Selamun Aleyküm. Ordu'da Küpkaya Kanyonu'ndayız şimdi. İstedim her zaman olduğu gibi siz de görün bu güzellikleri. Yürüyüş alanları var. Hemen bu arka tarafta zip line yapabiliyorsunuz. Restoran var. Mis gibi bir hava. Çok güzel bir manzara. Buraya gelirken sağlı sollu her taraf fındık bahçesi, incir, kivi, bereketli toprakların olduğu yer. Cesaret ister. Şimdi Çiftçi T V için çekim yapacağız, drone uçuracağız. Dua ediyoruz ki rüzgar drone'a zarar vermesin. Sesi duyuyorsunuzdur umarım. Çok güzel. Karadeniz'e gelmediğim bir yaz bile yok. Elhamdülillah. Yaşayamam herhalde bu Karadeniz'in havasını solumadan. İnsanları sıcak. Her taraf muhteşem. Ordu'da iki tane böyle kanyon var. Yardımcı olur musunuz Ömür Bey? Buraya nasıl gelebiliyor insanlar? Hangi yol güzergahından?
Ordu Ulubey ilçesini takip ederek Kardeşler Köyü burası. Kardeşler Köyü'nün Küpkaya Kanyonu.
Peki diğer kanyon hangisiydi?
Çamaş'ta. O Fatsa ilçemizden geçiyor.
O nerede? O.
Fatsa ilçemize komşu olan Çamaş ilçemizde. Çamaş'ın merkezinden geçiliyor oraya da. Çamaş Kanyonu diye.
Peki burada ilerleyen yerlerinde rafting yapma gibi bir özellik var mı?
Yok, çok sert burası.
Çok sert.
Rafting yok burada ama Çamaş'ı bilemeyeceğim.
Evet. Çok teşekkür